Dinle lütfen. Enerji akışındaki dengesizlikler bedenin zihinsel ve fiziksel sağlığı üzerinde ciddi etkiler yaratabilir. Eğer bir enerji yolu tamamen dengesizleşirse bu yaşamı sürdüren enerjinin dolaşımının yavaş yavaş durmaya doğru gittiğini gösterir ki bu da bedensel fonksiyonlarının yavaşlamasına ya da sonlanmasına yol açabilir. Enerji akışı dengesizleştiğinde organlar, sistemler ve duygular uyumsuz bir şekilde çalışmaya başlar. Farklı bakacak olursak, enerji hiçbir zaman gerçekten yok olmaz. Çünkü enerji doğası gereği sürekli var olan bir şeydir. Sadece bedeninde bir yerlerde sıkışabilir ya da pozitif enerjiden negatif enerjiye dönüşüm geçirebilir. Enerji düzensiz akmaya başlasa da o enerjiyi bir şekilde varlığını devam ettirir ama etkili biçimde tam performansta akışa geçemeyebilir. Bu bazı durumlarda bedensel hastalıkları, zihinsel ve duygusal engelleri ortaya da çıkarabilir. Enerji akışı düzeltilmediği durumlar zaman içinde daha büyük dengesizliklere yol açabilir. Ama her zaman bir hareket noktası vardır. Enerjiyi dengelemek, yeniden akış haline getirmek mümkündür. El ve ayak parmak uçlarının enerjilerinin akışı en hızlı çalıştığı hem dış enerjileri hem de içsel alan enerjilerini hızlıca dönüştürdüğün en uç ve etkili noktalardır. Enerjiyi dönüştürmek için ayak parmaklarının uçlarını ovala ya da toprağa on beş dakika bas lütfen. El parmakların ise zihinsel dengeyi kolayca sağlamana yardımcı olur. El ve ayak parmakların birlikte çalıştığı zaman aşağılarda köklerinde enerjiyi yükseltirken yukarıda titreşim ilerledikçe tam denge sağlanır. Şimdi ellerini birbirine yaklaştır lütfen. Parmak uçlarını birbirine değecek şekilde birkaç saniye tut ve yavaşça parmaklarını birbirinden ayır. Aynı anda, şu anda bedenindeki tüm enerjileri dengeledin. Sevgi ve şifa ile kal.